Boş tencere demokrasilerde iktidar değiştirir. Türkiye'nin demokratik ilkelerle, prensiplerle uzaktan yakından artık alakası yoktur. Boş tencere Azerbaycan'da da iktidar değiştirmez, Aliyev'in iktidarını. Rusya'da da Putin'inkini değiştirmez, Mısır'da da Sisi'ninkini değiştirmez. Demokratik rejimlerde işte basın özgürlüğü olan, ifade özgürlüğü olan, bilgiye erişim özgürlüğü olan ülkelerde boş tencere ve ekonomi siyasete yansır ve iktidar değiştirir. Hatırlayın, yani <laughs> aslında iyi haber dedi Can Bey, ben de iyi haber vereyim seçimden önce. Şu tartıştığımız konuyu 1 trilyon dolarlık doğal gaz bulmuş Karadeniz'de bir ülkede yapıyoruz. 1 trilyon dolar. Gabar'da 500 milyar dolarlık petrol bulmuş bir ülkede işte öğrenci aç mı yatıyor, tok mu yatıyor, kaç kişi dışarıda simit yiyor, yemiyor diye konuşuyoruz. Öyle bir kampanya yürüttüler ve toplumun kafasına bunu işlediler ki basın özgürlüğü olmadığından yine hatırlayın ne yaptı?
Peki.
15-20 kanalın temsilcisini karşısına aldı Erdoğan.
Ortak yayın.
Canlı yayın yaptı seçimden önce. Kılıçdaroğlu da 2-3 tane kanalın temsilcisini aldı. Canlı yayın yaptı. Algı yönetimi o kadar güçlü ki adamlarda, işte basın özgürlüğü olmadığı için muhalif kanallarda 1000 kere düşünüyor adam ağzından çıkanı.
Son cümle lütfen.
RTÜK'le başım belaya girer mi? Aman onu demek istediniz, bunu demek istemediniz. Kanal karartılır mı? Ceza gelir mi derken böyle bir ortamda algı yönetimi artı basındaki sınırlamalar, ifade özgürlüğündeki kısıtlamalarla bu adam 2028'de yine kazanacak seçimi. Not edin, koyun arşive. Bu seçim kazanılmayacaktı da hangi seçim kazanılacaktı? Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizinin ortasında yapılan bir seçim. 2028'de daha beter olamaz ki. Olmayacak ki.
Peki.
Bunu kazandıysa hepsini kazanacaktır.
Cem Toker, çok teşekkürler. Bu ilk programda davetimizi de kabul ettiniz.
Rica ederim.
Katkınız için de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tabii.
Bir reklama gideceğiz. Reklam dönüşü de stüdyodan vedamızı yapacağız.